Son kitapta Dumbledore vasiyetinde Hermione'ye Ozan Beedle'ın Hikayeleri kitabını bırakmıştır. İçine daha önce Bill ve Fleur'ün düğününde Luna'nın babasının taktığı kolyede olan sembol çizilmiştir ve altın üçlü sembolün anlamını öğrenmek için Xenophilius Lovegood'un evine gider. Sonrasını filmlerden biliyoruz. Xenophilius kızını ölüm yiyenlerin elinden kurtarmak için Harry ve arkadaşlarını ihbar ediyor ama öncesinde kitaplarda çok duygusal bir detay vardır. Xenophilius sözde Luna'yı çağırıp yemek hazırlarken Harry sarmal merdivenden yukarı bakar ve gözü tavandaki resme takılır. Merakla merdivenleri çıkıp tavanın Luna'nın odasına ait olduğunu görür. Luna oraya Harry, Ron, Hermione, Neville ve Ginny'nin çok güzel tablolarını çizip, onları birbirlerine bağlayan ve uzaktan ince altın zincirlere benzeyen şu kelimeyi tekrar tekrar yazmıştır. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Harry odada bakınır ve yatağın yanında küçük Luna'nın annesi ile resmini görür ve Luna'nın resimde çok daha düzgün giyinmiş olduğunu fark eder. Bu sahne bize Luna hakkında çok şey söyler ve akla şu soruyu getirir: acaba Luna bu kadar değer verdiği arkadaşlarından yeterince değer görmüş müdür?